Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, merhaba. Kafa karıştıran yeni bir soruyla bir aradayız. Hemen sorumuza geçelim. Bu parçada durmak sözcüğü aşağıdaki anlamlarının hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Altı çizili soru köküne dikkat. Bu soruların kafa karıştıran en önemli noktası verilen kelimeden türemiş yeni anlamlarla karıştırmamaktır. Mesela durak kelimesi durmaktan türemiş bir kelimedir. Bu anlamlarla verilen anlamları karıştırmamamız gerekir. A. İşlemez olmak ve çalışmamak anlamında kullanılması. Bakalım nerede? Durakta beklerken kolumdaki saatin durmuş olduğunu fark ettim. Buradaki durmak A şıkkındaki işlemez olmak, çalışmamak anlamında kullanılmıştır. A şıkkını eleriz. C. Bir yerde kalmak. Hava bozuk olduğu için arkadaşlarımın yanında durmamış. Buradaki durmamak bir yerde kalmak anlamında kullanılmıştır. C'yi de eleriz. D. Beklemek, dikilmek. Dolmuşta ayakta duracak yer bile yoktu'daki duracak ifadesi beklemek, dikilmek anlamında kullanılmıştır. Ama sona ermek, kesilmek anlamında kullanılan bir durmak kelimesi yoktur. Bu sebeple doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kafa karıştıran başka bir soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?